Peki özel hayatınızla ilgili bir soruya izin var mı?
Ne isterseniz.
Bir süredir Nihan Kozcuoğlu'nun aslında sizden uzak kalmak istediği dedikodusu dolaşıyor. Doğum yapmasına rağmen halen gelmedi.
Karım çok zor zamanlar geçirdi. İstanbul babasının ve kardeşinin hatırasıyla çevrili bir şehirdi. Gitmek istedi, ben de kararına saygı duydum. Dönmek istediğinde ben karşı çıktım.
Neden?
Kızımla karımın düşmanlarımdan uzakta güvende olmalarını istedim.
Kemal Soydere'nin de duruşması yarın. Soyadınızı kullanarak kendisini içeride tutmaya çalıştığınız da söyleniyor.
Ben hakim ya da savcı değilim. Benim tek silahım adalete olan inancım. Gerisi boş laf.
Peki Nihan Hanım, onun yurda dönüşü ne zaman?
Yarın.
Benim pamuğum. Ben şimdi gideceğim. Akşam tekrar geleceğim, tamam mı? Her zamanki takvim yani. Zaten ben yokken sen sürekli uyuduğun için yokluğumu hissetmeyeceksin anneciğim. Anlaştık mı? Here you go. Just a second. Beni çok özleyeceksin, tamam mı? Tamam mı Pamuk? Tamam mı? Anneyi çok özleyeceksin sen. Okay, this time I'm passing. Oh. Güzeldi. El salla bana. Kızım, kızım hadi. Hadi el salla bana, el salla bana, bana el salla. Kızım el salla anneye. Senin bu parmaklarını kıtır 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 yerim ben.
Oh, come on, and you will be late again.
Okay, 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 I'm gone. Bye.
Bye.
Geçmiş olsun.
Eyvallah. Darısı başına.
Vay! Nereye böyle ya? Daha yeri öptürmedim ben ona. Vallahi öpmeden salmam bir yere.
Hadi.
Dur bakalım. Asfaltta renkli fotokopini daha çıkaracağım seni.
Yürü bas, kaşınma.
Daha dur başlamadı. Asıl şenlik yarından sonra başlıyor. Sözüme itibar et.
Ne yapıyorsun lan sen?
Fotokopi makinesi çalışıyorum diye baktım.
I'm home. Where is my sweetheart? Jane? Where is Deniz? Jane? Jane? Deniz? Deniz! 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 Allah'ım hayır, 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 hayır. Deniz! Alo.
Yoksa bana sürpriz mi yapacaksın?
Ne sürprizi?
Gazetelerde yarın döneceğin yazıyor. Barıştınız mı yoksa Emir'le? O söylemiş geleceğini.
Arayacağım anne. Kızımın sende olduğunu biliyorum. İlk uçakla gelip alacağım kızımı. Sakın hayallere dalma Emir. Sakın.
Karıcığım yurda dönüş mü yaptın yoksa?
Neredesin?
Şirketteyim. Ayağının tozuyla beni görmeye mi geleceksin yoksa?
Kızım nerede?
Gurbette adabı muaşereti de unutmuşsun. Hoş geldin.
Kızım nerede?
Kızımızı bana sorduğuna göre anneliğinde eşliğine benzemiş.
Benimle oyun oynama Emir.
Oynamıyorum.
Bana bak. Eğer kızımın kılına zarar verirsen...
Kokunu özlemişim.
Kızım nerede?
Bilmiyorum.
Bana yalan söyleme!
Gerçek ne bir bilsem. Bir bilsem.
Eğer ona zarar verirsen...
Bilmiyormuş gibi konuşuyorsun Nihan. Ben hümanist bir insanım. Karıncanın bile canını yakmam nerede kalmış kızım?
Ona kızım deme!
Ama kızım,
Yakar yıkarım Emir. Sana bu dünyayı dar ederim. Yine de kızımı bırakmam. Ne gerekiyorsa yaparım.
bu senin hakkın. Ama beni de rahat bırak. Ailemiz için gece gündüz çalışıyorum, görüyorsun.
Sana teslim olmayacağım.
Bana değil anneliğine olacaksın zaten.
Eğer kızımın kılına bile zarar verirsen seni öldürürüm Emir.
Hanımefendi, bahsettiğiniz şahıs Emir Kozcuoğlu. Son bir hafta içinde yurt dışına çıkmamış bile.
O yapmamıştır zaten. Adamları yapmıştır.
Mıştırla mıştır. Bir tane net ifadeniz yok ki.
Bakın beyefendi, benim kızımı Emir Kozcuoğlu ve adamları kaçırdı. Adım gibi eminim bundan. Yetti mi?
Yetmez. Olay yurt dışında olmuş zaten. Bizimle alakasız.
Ya iyi de benim kızım İstanbul'da diyorum.
Ben de Madagaskar'da diyorum. Söylemekle olsaydı bu işler.
Sizi de mi satın aldı?
Sözlerinize dikkat edin. Hakaretten nezarete atarım.
Kaç para verdi size ya? Söylesene kaç para verdi?
Yeter ama. Yürü. Buyurun.
Bugünleri de mi görecektim? Polis arayınca inanamadım. Hakaretten gözaltına alınmışsın karıcığım.
Herkesi satın alamazsın.
Alırım.
O eve geri dönmeyeceğim.
Doğup büyüdüğün evde kızımızı büyüteceğiz.
Hayır! Hayır, hayır!
Spoiler vermek gibi olmasın ama yine bana döneceksin. Ayaklarınla yuvamıza döneceksin. Kalacak yerin yoksa evimize gidebiliriz. Nasılsa kürkçü dükkanı. Ha bir gün önce, ha bir gün sonra.
O eve geri dönmeyeceğim.
Kurtulmak istiyorsak Emir'e mecburuz.
Ben küçük kızımı koruyamadım.
Kurtulmak istiyorsak Emir'e mecburuz.
Seni kurtaracağım. Seni kurtaracağım.
Sen benimsin.
Seni kurtaracağım. Seni kurtaracağım.
Geri döneceksin.
Nihan.
Karıcığım.
Kızım.
Nihan. Nihan.
Nihan Hanım! Nihan Hanım iyi misiniz?
Ne yaptın sen?
Artık kürkçü dükkanı diye bir şey kalmadı. Yuvamızı yaktım.
Yenisini alırım.
Eğer kızımı bana geri vermezsen bu sefer içinde sen varken yakarım Emir.
Benim öldüğüm gün kızını da sonsuza kadar kaybedersin. Sana cehennemi bu dünyada evlat acısıyla yaşatırım.
Tercih senin. Kızının hayatı sana bağlı.
Kızımı senden geri alacağım.
Ancak ben verirsem. Sana bu dünyada benden başka yardım edebilecek kimse yok.
Süre göz önünde tutularak beraatine karar verilmiştir.
Kalbim, kusurunu biliyorum artık. Yaşatmak için sevdikçe kendin için atmayacaksın. Aynı yolu aynı hatalarla bin kere daha yürüyeceksin. Düştükçe yine de kalkacaksın ayağa. Çünkü yaşatmak için yaşamaya ihtiyacın var.
Geçmiş olsun.
Sağ ol kardeş.
Oğlum. Oğlum. Çok özlemişim seni.
Hanım bize de bırak biraz. Aslan oğlum. Geçmiş olsun.
Geçti gitti baba.
Ya geçti gitti. Sen bir de bize sor.
Çok şükür patron, çok şükür.
Çok şükür Zehir. Artık ağlamak yok. İyi misin?
Şimdi daha iyiyim.
Hadi.
Oğlum çok zayıflamışsın sen. Bir deri bir kemik kalmışsın içeride.
Amma abarttın. Çocuk aynı çocuk be.
Yok yok aynı değil. Bu Kemal başka.
Ben bir kere öldüm. Kızımla yeniden doğdum. Peki siz hiç evladınızın hayatıyla sınandınız mı?
En büyük düşmanınız kızınızı elinde tutsa ne yapardınız? Hemen teslim olur muydunuz? Yoksa kendinize rağmen, gururunuza rağmen her şeyin başladığı yere geri mi dönerdiniz bütün çaresizliğinizle?
Hadi artık burada daha fazla durmayalım. Oyalanmayalım. Hadi gidelim artık oğlum.
Anacığım siz önden gidin. Ben arkadan geleceğim.
Olmaz öyle şey. İçeriden yeni çıktım. Benimle eve geliyorsun hadi.
Nihan.
Şu kadarcık hakkın varsa onunla artık konuşmazsın. Kime diyorum?